Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Evet arkadaşlar, yine bir hesap tanıtımı, yine biz, yine efsane bir hesapla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok değerli bir takipçimiz olan, arkadaşımız olan İbrahim kardeşimizin hesabındayız. Arkadaşlar hesap çok efsane bir hesap. Yani göreceğiniz şeylere şaşıracaksınız gerçekten arkadaşlar. Şimdi hesabımıza ilk başta şöyle bir profilden giriş yapalım. Prime 8 arkadaşlar, ne kadar elmas yüklenmiş onları da göstereceğim. Ama biraz videonun ilerleyen dakikalarında oralara gireceğim arkadaşlar. Hesabımız 79 level, 26.685'te like'ı var arkadaşlar. Hesabımızın seviyesi gayet iyi. Like'ı da iyi ama arkadaşlar içeriği daha iyi. Şimdi içeriğine biraz geçelim arkadaşlar ama öncesinde şöyle bu profili biraz inceleyelim. Burada arkadaşlar ön sipariş duvarları vesaire görüyorum. Yine buralara fazla bir şey koyulmamış. Şimdi buradan çıkalım. İlk başta arkadaşlar bu hesaba bir kasadan girmek istiyorum. Hesapta zaten şöyle bir baktığımızda arkadaşlar yine yani eski seçkinleri görebiliyoruz zaten. Buradan da zaten hesabın içeriğini, derinliğini az çok görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hemen kasaya gelelim. Şimdi arkadaşlar kasaya geldik ama ufak bir hatırlatmamız vardı. Bunu da es geçmeyelim. Kanalımızda arkadaşlar şu anda devam eden bir çekilişimiz var. 5 kişiye yaklaşık 3000 elmas veriyoruz. Onun linki de bu videonun açıklamalar kısmında. Çok az bir günü kaldı arkadaşlar. Çekiliş bitmeden gidip katılmayı unutmayın. Hemen açıklamalardaki linki tıklayıp arkadaşlar gidip InnovaPin'e kayıt olup oradan ücretsiz bir şekilde çekilişler bölümünde çekilişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişimizin son günleridir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kasaya geldiğimizde arkadaşlar şöyle kostüm paketleri 814 tane böyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası dop dolu böyle cıvıl cıvıl gerçekten. Harbiden hesapta ben hesabım diyor zaten buradayken arkadaşlar. Şimdi böyle bir genel olarak bir bakalım arkadaşlar. Hesapta bir kere boydan kostüm 59, saçlar 748, yine yüz maskeleri 618 ve arkadaşlar 1300, yani gördüğüm en yüksek sayılardan birisi üst arkadaşlar. Ve altta yine 1000'in üzerinde de alt var arkadaşlar. Gerçekten 951'de ayakkabı, yani hesaba her şey alınmış. Evet. Şimdi şöyle gelelim ilk başta arkadaşlar. Böyle bir boydan kostümlerle bakalım ilk başta. Kanunsuzların arkadaşlar gördüğünüz gibi özel koleksiyon olarak gelenleri de alınmış. İşte neon, ondan sonra hayalet, ondan sonra en son gelen bu arkadaşlar işte altın olan hepsi alınmış ve diğer renkleri de yine mevcut arkadaşlar. Mor, kırmızı, sarı, yeşil vesaire. Yine dinolarımız da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeşit çeşitli dinolar var. Ve yine La Casa Papeller vesaire, yine özel kostümler, özel üstler, eski seçkinler, kurt adamlar. Yani hesapta var da var.
Şimdi saçlara gelelim arkadaşlar. Saçlara geldiğimizde 748 tane saç var. Yıldızladıkları ilk başta arkadaşlar bu şekilde. Yine atölyeler karşımıza çıkıyor. Özel kostümler çıkıyor. Yani kimsede olmayan kostümler de var. Gördüğünüz gibi eski seçkinler var arkadaşlar. Bir sürü bir sürü. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Yine daha neler göreceğiz. Gerçekten hesapta hesabım diyor zaten buradayken. Şöyle yüz maskelerine gelelim arkadaşlar. Burada da yine yıldızladıklarını görebiliyoruz. İşte 7+3 atölyeler vesaire çıkıyor karşımıza. Gördüğünüz gibi yine eski palyaço atölyesi 7+3, 5+2, yine zombi samuraylar ve arkadaşlar yine eski seçkin. Yani anladığım kadarıyla arkadaşlar 2, 3, 4 eski seçkin elit paslar var. Bunlara daha detaylı bakacağız arkadaşlar. Burası bu şekilde. Şöyle saçlara da biraz daha böyle aşağı doğru da geleyim arkadaşlar. Ben daha çok yıldızladıklarına bakmaya çalıştım. Çünkü arkadaşlar gerçekten bu hesabı incelersek oho bu hesabın kıyafetlerine tamamına bakmamız bu hesap bir saati bulur. Evet arkadaşlar, önemli olan şu kısım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi eski elit paslar arkadaşlar. Bilen bilir, bunlar çok kıymetlidir. Yani şöyle söyleyeyim, birden 15'e kadar diyebilirim arkadaşlar. Şunlar hepsi. Hepsi çok elit, eski elit paslar ve çok değerli kostümler. Evet arkadaşlar, saçlarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi toplamda 618 tane, çoğu 7+3 eski elit paslardan oluşan bir sürü yüz maskemiz var burada arkadaşlar. Evet, burası da bu şekilde. Gel bunlar arkadaşlar daha çok böyle yüzde desen, gözde şekiller vesaire. Bunlar da yine bakın özel ve güzel olanlar var. Yine yıldızladıklarını vesaire de buradan görebiliyoruz. Burası da bu şekilde. Şimdi gelelim üstlere. Üstlere geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yıldızladıkları bu şekilde gördüğünüz hayaletler vesaire zaten var. Ve eski kahraman tişörtleri görüyorum burada. Ve ikinci sezon kostümünü görüyorum burada arkadaşlar. Galiba hesabımız ikinci sezondan full açık. Bunu da buradan görebiliyoruz. Ben de zaten kararsızdım arkadaşlar. Birden mi ikiden mi diye. 2'den full açık galiba arkadaşlar. Ve yine eski kahraman tişörtleri, yine siyah kazak vesaire de burada var arkadaşlar. Tabii ki son zamanlarda gelen kostümlerin tamamı alınmış arkadaşlar. Bakmaya hiç gerek yok. 1300 tane üst yoksa nasıl alınırdı ki? Yani gelen bütün hemen hemen etkinlikler tamamı alınmış arkadaşlar. Şimdi gelelim pantolonlara. Pantolonlara geldiğimizde arkadaşlar burada yine görüyorsunuz ki ikinci sezon 6 bizi karşılıyor. Onun dışında sarı melek, yine yeşil melek, kırmızı melek ve mavi melek. Zaten beyazı da var. Melek pantolonlarında tamamı koleksiyon şeklinde var ve yine özel pantolonlar, güzel pantolonlar da var arkadaşlar. Toplamda yani gerçekten hani binin üzerinde üst diyorduk. Adamda binin üzerinde pantolon var. Harbiden hesabı da hesapmış. Şimdi ayakkabılara gelelim arkadaşlar. Ayakkabılara geldiğimizde yine yıldız adı ayakkabılar bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel de ayakkabılarımız var. Toplamda 951 tane.
Şimdi ifadeye gelelim. İfadeye geldiğimizde arkadaşlar burada 260 tane bir ifade var. Yani artık 200 aşılır mı diye düşünürken artık ifadeler 300'e yaklaştı arkadaşlar. Full artı full hesaplarda. Bu hesapta da yine 260 yani 300'e yaklaşan bir ifade var. Tabii ki arkadaşlar kalp, şınav, eski, yeni ifadeler hepsi var. Yine burada arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yani 260 tane ifade varsa zaten hani şu ifade var mı, bu ifade var mı diye düşünmek çok da doğru değil. İfadeler tamamı var arkadaşlar diyebilirim. Şimdi gelelim geliş animasyonlarına. Geliş animasyonlarına geldiğimizde arkadaşlar burada 27 tane geliş animasyonu var arkadaşlar. Hemen hemen gelen bütün geliş animasyonları alınmış. Burası da yine bu şekilde. Burası da yine bu şekilde süper ifade. Ve gelelim koleksiyona. Koleksiyona geldiğimizde 312 tane arkadaşlar çantamız var. Yine 300 rakamları da burada görebildik arkadaşlar. Ben hesap incelediğimde hep 200'lerde kalırdık. Evet, yine loot sandığına geldiğimizde 222 tane de loot sandığı arkadaşlar. Burada loot sandıkları da yok yok diyebilirim. Ve yine arkadaşlar paraşütlere geldiğimizde özel ve güzel paraşütleri hemen görüyoruz burada. Ve arkadaşlar uçan motor. Yine burada 23 tane de uçan motor var. Burada da yine hemen hemen gelen hepsi alınmış arkadaşlar. Görüyorsunuz birbirinden güzel uçan motorlar var. Gelen hepsi alınmış diyebilirim neredeyse. Ve kaykaylara geldiğimizde yine göktaşı. Burada yine eski arkadaşlar kaykaylar var. Eski elit pas kaykayları var. Yine özel kaykaylar var burada. Oo, şunlara bak. Etkinlikler ayrı, eski seçkinler ayrı. Burası da yine full artı full. Yani arkadaşlar ben hesap tanıtımı devamlı yapan birisiyim. Kanalımda görüyorsunuz. Ben hep ne görürdüm arkadaşlar? 30'lu rakamlar, 20'li rakamlar. Burada 47'yi gördüm. Gerçekten şaşırdım. Yani arkadaşlar işbirlikleriyle gelen işte Lamborghini'ler, McLaren'lar falan filan derken hepsi alınmış arkadaşlar. Burada hemen hemen yeni gelen, yeni ve eski bütün spor arabalar alınmış. Evet, şöyle geldiğimizde motor da arkadaşlar 50 tane. Gerçekten burası da full artı full. Vallahi 50'li rakamlar. Ve canavar kamyon yine burada 26 tane. Yine cipler bu şekilde arkadaşlar ve 20 tane de yine burada kamyonetimiz varmış. Yine bu araç desenimiz de bu şekilde. Yine bu 3 tekerlekli arabamızda da arkadaşlar 13 tane desenimiz varmış. Evet, profile gelelim arkadaşlar. Pinlerimiz bu şekilde. Avatar ve bayraklar yine burada arkadaşlar 529'a 646 ciddi bir rakam var arkadaşlar. Tabii ki burada da yine özel olanlar, güzel olanlar hepsi mevcut. Diğerlerine geldiğimizde arkadaşlar 30 tane sihirli küp mü? Bu şaka mı ya? 30 tane sihirli küp.
İbrahim ne yaptın ya? Evet arkadaşlar, artık başlığımız belli. Rekorlarla dolu bir hesap. Evet, rekorların hesabı da diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 tane yine evrim taşımız var. 30 tane sihirli küp var. Bunu bulamayanlar var. Bende de gerçi 12-13 tane var ama yani bu gerçekten ciddi bir sayı 30 arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde yine 18 tane de isim değiştirme kartı varmış. Eski bu indirim kartlar arkadaşlar, mesela alışverişte kullanıyoruz. İndirim kartları yine burada fazla fazla var kendisinde ve artan diğer eşyalar da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Nereye gelelim? Şimdi gelelim şöyle lab bölümüne gelelim ve evet arkadaşlar, yani bakmaya bile gerek yok. Burası kitapların tamamı full arkadaşlar. Sadece gece yarısı kitabında bir eşya eksik. Şaşırmadım, şaşırmadım. Efsanevi kıyafetlere geldiğimizde arkadaşlar burası da yine tamamı açık arkadaşlar. Buraya da şaşırmadım. Zaten böyle bir hesapta bunu da bekliyorduk. Şimdi gelelim Evo silahlarına. Evo silahlarına şimdi hangisi açılmamış diye bakalım. Açılanların hepsi full'dur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full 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 artı full. Yani böyle tek kalemde geçilmiş arkadaşlar. Evet, buradan da çıkalım ve gelelim cephaneliğe. Şimdi cephaneliğe geldiğimizde arkadaşlar 28 tane M4A1 varmış. İşte Naruto'lar, 7+3'ler vesaire, Evo'lar hepsi var. Yine AK'ler de aynı şekilde 7+3 atölyeler, full Evo'lar. Yine Scar da aynı şekilde arkadaşlar. Pembe Scar, Evo, yeşil vesaire hepsi var. Grozalar yine 13 tane aynı şekilde. Yine FAMAS'da 26. Yine XM8'de bu şekilde 16 tane var. An94 yine full Evo ve 7+3 var. Plazma yine bu şekilde 9 tane. Yine AUK'lar arkadaşlar 7+3 atölye vesaire var. Parafal yine arkadaşlar hem Evo hem de çok güzel desenlerimiz var. Yalı Çapkını yine bu şekilde G36 bile 7 tane var arkadaşlar. Son gelen özel ve güzel desenlerin tamamı alınmış. Şimdi gelelim nişancı tüfeklerine. Nişancı tüfeğine geldiğimizde 16 tane M14, SKS'miz yine 17 tane, CVD'ler 16, AHKK yine 9 ve AC80 de yine bu şekilde. Makinalılara geldiğimizde 12 tane M249, M60 yine burada 19 tane, Kort'ta 13 tane var. Ve gelelim hafif makinalılara. Hafif makinalara geldiğimizde 25 tane UMP'miz var arkadaşlar. Yine buraya geldiğimizde 25 tane de MP5'imiz var. Tabii ki arkadaşlar yani görüyorsunuz özel olanlar 7+3 ve özel desenle gelip gerçekten pahalı desenlerin de var. Ve pahalı olan desenlerin de tamamı var arkadaşlar. Yine VSS'ler bu şekilde MP40 hem iki tane Evo hem bu son gelen arkadaşlar Naruto ve sarı MP40 atölyesiyle beraber var. Ve P90 yine bu şekilde 15 tane. Ve yine Thompson'lar arkadaşlar burada 13 tane. Yine Vektörlerde burada 11 tane. Yine Makonlar'da böyle 11 tane desen var. Bizonlar da yine bu şekilde.
Pompalara geldiğimizde köpekçik ve 7+3 atölye. Onun dışında arkadaşlar yine burası da full artı full, 2 tane Evo'su da var. Spas'a geldiğimizde burada Spas 19 tane, yine 8 tane M1887, Mag 7 yine 13 tane, Şarj Bozan yine 5 tane ve Dragon da yine 5 tane. Burası da yine bu şekilde arkadaşlar. Gelelim keskin nişancılara. Keskin nişancılara geldiğimizde 17 tane. Yine Kar 98 12, M82 B8, yine M24 bu şekilde, Şifacı yine bu şekilde, BSK yine 2 tane. Evet, burası da yine bu şekilde. Gelelim tabancalara. Evet, Deagle burada 6 tane var arkadaşlar. Yine Uzi'ler burada arkadaşlar. Atölyeler vesaire böyle 8 tane. Diğer tabancaların da yine güzel desenleri var. Yakına geldiğimizde 45 tane tava desenimiz var arkadaşlar. Yine burası da çok dolu. Pala yine 49 tane pala desenimiz var. Yine beyzbol sopamız 45 tane. Yine katanalar burada 40 tane katana var. 27 tane tırpan var. Burası da yine ciddi bir rakam var burada da. Ve yine 17 tane de FF bıçağı. Vay be. Evet, yumruk desenleri yine burada 9 tane var arkadaşlar. El bombasına geldiğimizde 123 tane el bombası var. Yine burası da arkadaşlar rekorlarla dolu bir yine el bombası da arkadaşlar rekor diyebileceğimiz bir sayıda el bombası var. Duvarlarda aynı şekilde rekor sayılar arkadaşlar bunlar. 100'ün üzerinde full artı full derken artık 130'lar 150'lere yaklaşmış durumda. Evet, burası bu şekilde. Diğerlerine de son olarak şöyle bakalım. Burada da yine arkadaşlar eski arbelet deseni var. Bu çok değerli. Yine burada iki tane arbelet deseni, M79 desenleri bu şekilde. Yine özel silah desenleri bu şekilde. Şimdi şöyle son olarak bir galeriye bakalım arkadaşlar. Galeride burada zaten burada hesabın büyüklüğünü bizlere gösteriyor. 1099 tane tümü dediğimizde silah desenimiz var arkadaşlar. Kadim yani Evo'lar bu şekilde. Mitik dediğimizde bu şekilde full artı full. Destansılar yine bu şekilde 337. Nadir dediğimizde şöyle 468. Sıra dışı dediğimizde de yine 12 tane. Genel toplamda da 1099 tane. Şöyle bir tane kanunsuz kuşanalım arkadaşlar. Kombin zaten bu hesapta istesek nasıl kombinler çıkar? İstesek 500 tane kombin çıkar. Şöyle yeni her zaman yenidir. Son gelen kanunsuzu şöyle kuşanalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Burada İbrahim kardeşime teşekkür ediyorum. Hesabını bizlerle paylaştığı için. Buraya kadar videomu izleyen sizlere de teşekkür ediyorum. Video başında bahsettiğim gibi şu anda InnovaPin'de devam eden bir çekilişimiz var. Videonun açıklamalar kısmında linki tıklayarak ücretsiz kayıt olabilir ve çekilişler bölümünden de çekilişimize katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hesap tanıtım videolarında görüşmek üzere.